Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 9 Pro telefon var. Üzerinde MIUI 14 sürümü var. Onun sıfırdan hızlı kurulumunu yapacağız. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuz şu. Evet, şöyle arkadaşlar. İleri tuşuna basalım. Türkçe yapıp ilerleyelim. Türkiye seçip ilerleyelim. Tekrar ilerleyelim. Sözleşmeyi kabul edip ilerleyelim. Adımı atla, ilerle, atla diyoruz Wi-Fi'ye bağlamadan. Daha fazla diyoruz. Atla diyoruz. Şöyle ileri diyoruz. Reddet diyoruz. İleri diyoruz, ileri diyoruz. Şu an uygulamalar yükleniyor. Birazdan açılacak. Evet, şöyle telefonumuz açıldı. Evet, şöyle Note 9 Pro. Şöyle arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı.